Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Katar Devleti, Arap Yarımadası'nın doğusunda bulunan bir Basra Körfezi ülkesidir. 1971 yılında bağımsızlığına kavuşmuş olan Katar, 19. yüzyılın ortalarından beri Al Thani ailesi tarafından yönetilmektedir. Katar'ın resmi dili Arapça olsa da burada yaşayan çok sayıda yabancı nüfusun da etkisiyle İngilizce, Urduca, Fransızca, Malayalam ve Tagalog dilleri de yaygın bir şekilde kullanılan dillerdir. Katar'da hafta sonu tatili cuma ve cumartesi günleri olarak belirlenmiştir. Ve dükkanların çoğu cuma namazı vaktinde kısa bir süre için kapalı olabilmekle birlikte hafta sonu da açıktır. Katar'ın başkenti olan Doha ismini Arapça bir kelime olan ve büyük ağaç anlamına gelen Ad-Dava'dan almıştır. Katar, Arap ülkeleri içinde 2022 FIFA Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak ilk ülke olacaktır. Katar, 27 Eylül 2017'de elektronik seyahat izin sistemini başlatmıştır. Bu sistemle Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri, Schengen ülkeleri, Avustralya, Kanada, İngiltere, ABD veya Yeni Zelanda geçerli oturma izni veya vizesine sahip olan yolcuların ülkeye girişi kolaylaşmıştır. Gerekli dokümanların ibraz edilmesiyle online olarak ETA belgesi alınarak ülkeye giriş yapılabilmektedir. Katar'ın başkenti Doha'dır. Katar en büyük yönetimsel birim olan 7 ayrı belediyeye bölünmüştür. Bunlar Ad-Doha, Al-Rayyan, Umm Salal, Al-Khor, Al-Vakra, Al-Dayen ve Al-Şamal belediyeleridir. Katar'ın kara sınır komşusu Suudi Arabistan olup diğer tarafları Basra Körfezi ile çevrilidir. Kuzeybatısında Bahreyn, batı ve güneyinde Suudi Arabistan, doğusunda Birleşik Arap Emirlikleri ve kuzeyinde İran bulunur. Katar'a İstanbul ve Ankara'dan haftanın hemen her günü direkt ve aktarmalı uçuş bulunmaktadır. Bu uçuşlar Doha'ya yapılmaktadır. Yazın sıcaklıklar aşırı yüksek olduğu için akşamları hava hafif serinlemekle birlikte insanlar yaz aylarında genellikle içeride kalmayı tercih etmektedir. Kış ayları çok daha serin ve dışarıda vakit geçirmek için daha uygun bir mevsimdir. Ekim, Kasım, Aralık ayları Katar'ı gezmek için en uygun dönemdir. Toplu taşıma neredeyse yoktur. Dolayısıyla araba kiralamanız gerekebilir. Amerika'daki zincir restoranların pek çoğunun Doha'da şubesi mevcuttur. Türkler olarak yemek sıkıntısı yaşayacağımız bir ülke değildir. Damak tadımıza uygun kebapları her yerde yiyebilirsiniz. Benzin istasyonu sayısı sanılanın aksine çok azdır. Cuma günleri 11.30-12.30 arası marketler, kafeler, kısaca tüm işlemeler cuma namazı sebebiyle resmi olarak kapalıdır. Katarlı olmayan kadınlar için kıyafet yasağı yoktur. Sanılanın aksine az alışveriş merkezi vardır. Bu nedenle de içinde bakkalından optikçisine her şeyi barındırıp hayat kurtaran benzin istasyonları çok önemlidir.
Katar'ın içki satan tek dükkanı QDC adlı yerdir. İçki içebileceğiniz mekanlar sadece 4 ve 5 yıldızlı otellerdir. Katar'da hava, yazları sıcak ve nemli, kışları da ılık ve az yağışlıdır. Yazın Temmuz ve Ağustos aylarında sıcaklık genellikle 50 dereceye kadar ulaşır. Bununla birlikte kış ayları geceleri soğuk olsa da gündüzleri ılımandır. Petrol rezervlerinin keşfedilmesinden önce Katar ekonomisi balıkçılık ve inci avcılığına bağlıydı. Ama 1940'larda petrol rezervlerinin keşfiyle ülkenin tüm ekonomisi değişime uğradı. Bu değişim yüksek yaşam standartları ve büyük ülkelerin vatandaşlarına sunduğu sosyal hizmetleri de beraberinde getirdi. Ülke dünyadaki en çok gaz rezervlerine sahip ülkeler arasındadır. Bu büyük etken ülke vatandaşlarının refah seviyesini en üst basamaklara taşımıştır. Ülkede hemen hemen hiçbir tüketim maddesi üretilmemekte, dışarıdan ithal edilmektedir. Temel gelir kaynağı doğalgaz ihracatıdır. Katar'ın resmi dini İslam'dır. Nüfusun %67'sini Sünni Müslümanların oluşturduğu ülkede en yaygın ikinci din %13 ile Hinduizm'dir. Bunu Hristiyanlık ve Budizm takip eder. Katar'ın resmi dili Arapçadır. Ülkede en çok konuşulan yabancı dil ise İngilizcedir. Katar'ın tarihi. Katar, uzun yıllar bölge aşiret beylerinin emri altında yönetilmiştir. Bölge genellikle göçebe kabilelerin yaşadığı yer olduğu için idaresinde de sık sık değişmeler meydana gelmiştir. 19. yüzyılda bölgenin idaresi bugünkü emirin büyük dedesi olan Muhammed Al-Sani'ye geçmiştir. Ülkede fiili Osmanlı egemenliği ilk olarak 1852'de, daha sonra ve kesin olarak 1871'de Muhammed El-Sani'nin daveti üzerine başlamıştır. Katar'ın bugünkü başkenti Doha şehrinde bugün ABD üssünün bulunduğu El Obeid'e yerleşen Osmanlı birlikleri 1913'e kadar kalmışlardır. Osmanlı Devleti Katar üzerindeki haklarından 1913'te vazgeçer. Son Osmanlı askeri Katar'dan Ağustos 1915'te çekilir. Dünya Savaşı'nın çıkmasının akabinde 1916'da Katar İngiliz işgaline girer. 1971'de İngiliz hakimiyetinden ayrılarak resmen bağımsız bir devlet olur. Orta Doğu mutfağının hakim olduğu Katar'da ayrıca İtalyan, Çin ve Hint mutfağına dair restoranlar da bulabilirsiniz. Özellikle alışveriş merkezlerinde bulunan restoranların menüleri mutfak açısından çeşitlilik arz eder. Oldukça zengin olan ülkede çok pahalı yemekler görme ihtimaliniz de yüksektir. Bunun yanında Katar'daki Uzak Doğu restoranlarına da kesinlikle uğramanızı öneririz. En az bir Uzak Doğu ülkesindeki lezzetle bu mutfağın Katar'da sunulduğunu göreceksiniz. Geleneksel Katar mutfağı ise Arap ve Orta Doğu mutfağının bir katışımıdır. İran ve Hint mutfağından da etkilenmiştir. Makbus isimli geleneksel yemekleri pirinç pilavı, et ve sebzelerden oluşur.
Deniz ürünleri ve hurma geleneksel mutfakta önemli yer arz eder. Diğer önemli ulusal yemekleri pirinç pilavı, et ve sebzelerden yapılan bol baharatlı kabsa, şeker, safran, tarçın, kakule ile pişirilen erişteden oluşan ve üstünde yumurta ile servis edilen balalait ve fırında pişirilmiş kuzu eti ve pirinç pilavından oluşan guzidir. Katar'da kahve kakule ile aromalandırılır, genellikle kendinden şekerlidir ya da hurma ile tatlandırılmıştır. Kahva Helv isimli Katar kahvesi ise turuncu renklidir. Kahvenin kakule, safran ve şekerle karışımından elde edilen içecek genelde sütle servis edilir. Naneli limonatası da çok ferahlatıcı ve lezzetli bir geleneksel içecektir. Doha'daki Modern Sanat Müzesi, Mataf'ın ve İslam Sanatları Müzesi'nin hediyelik eşya dükkanlarında lüks ve oldukça yüksek fiyatlı hediye seçenekleri bulabilirsiniz. Bu seçenekler arasında mücevher, ipek elbiseler, porselen vazolar da var. Doha'daki diğer bir hediyelik eşya cenneti ise Souk Vakif isimli pazardır. Burada oryantal tarzda koku ve parfüm şişeleri, ince işçilikle üretilmiş metal duvar süsleri, ipekli pamuklu özel dokuma kumaşlar ve bunlardan yapılan eşarplar gibi seçenekleriniz vardır. Katar'dan alınabilecek en popüler hediyeler ise oyuncak develer, yerel hurma, inci ve mücevher. Katar'da her yıl büyük bir coşkuyla kutlanan dini günler dışında uluslararası cazibesi olan kültürel etkinlikler de düzenlenmektedir. Her yıl Mart ayında düzenlenen Doha Kültür Festivali bunların en büyüğüdür. Müzik, şiir, tiyatro ve dansın bir arada olduğu festivalde sayısız etkinlik yapılır. Nisan ayında Doha'da düzenlenen Erkekler Su Kayağı ve Wakeboard Dünya Kupası uluslararası katılımın olduğu en önemli spor etkinliğidir. Haziran ayında Doha'da başlayan ve 2 ay boyunca süren Summer Wonders Festival of Fun, ailelerin ve çocukların keyifle katıldığı, parklar gibi kamusal alanlarda yapılan pek çok etkinliğin olduğu bir festivaldir. Bu etkinlikler arasında deve ve at sürme etkinlikleri, sirkler, çeşitli yarışmalar ve tropik yağmur ormanlarına düzenlenen geziler de vardır. Kasım ayında düzenlenen Class I Powerboat Races, Katar Su Sporları Federasyonu tarafından düzenlenir ve 5 gün boyunca tekne yarışları yapılır.